Değerli arkadaşlar, Fiesta servisimizden herkese selamlar ve saygılar. Bugünkü konumuz antifiriz. Malum soğuk havalarımız başladı ve soğuk havalarımızda olması gereken antifiriz değeri ve yoğunluğu nelerdir? Ve araç alırken özellikle bu konuya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Araç alırken antifiriz var mı araçta, yok mu? Ve olmaz ise şayet motorlarımızda ne gibi bir zarar görür? Bunları size kısaca özetleyeceğim. Değerli arkadaşlar, öncelikle biz bu aracımızı örnek olarak gösteriyoruz ve bu aracımızı arkadaşımız yeni almış ve araçta su kaçağımız vardı. Ama su kaçağı dış kısımdan değildi. Kontrollerimizin esnasında dış kısımda su kaçağı yok ve motor içerisinde bir su sızıntısı vardı. Şimdi bir önceki sahibi, bu aracın bir önceki sahibi bu aracı antifiriz olmadan kullanmış ve arkadaş aracı aldıktan sonra antifrizini eklemiş vesaire ve bir önceki arkadaş sadece su olduğu için motor içerisinde çürümelere sebebiyet vermiş. Ve bu yüzden su kaybına sebebiyet veriyor ve biz de silindir kapağını sökmek zorunda kaldık. Ama buradaki durum aracı satın alan arkadaşın suçu değil. Bir önceki kullanan arkadaşın suçudur. Niye? Çünkü zamanında bu aracı antifriz kullanılmış olsaydı bu aracın motorunu ya da silindir kapağını biz sökmezdik. İşte bu yüzden arkadaşlar, araç alırken sizden tek ricam, hani ekspertize götürüyorsunuz, Ford ustasına götürüyorsunuz. Önceliğiniz antifrizin kontrolü olsun lütfen. Çünkü antifriz gerçekten önemlidir ve bütün araçlarımızda -21 derecenin üstünde olmak zorunda arkadaşlar antifriz yoğunluğu. 3 litre antifriz koyarsınız, geri kalanını normal su ilave edebilirsiniz. Eğer aracınızda antifriz eksiltme yaşıyorsanız, antifriz bulamazsanız şayet o anlık bir suyu koyarsınız ama arızayı uzatmadan ustanıza götürüp antifrizi kaçağı, yani su kaçağı nereden olduğunu tespit ettirmeniz gerekli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, peki antifriz yok diyelim araçta. İçeriye ne gibi zararlar verir? İçeriye vereceği zararlar, şöyle gelelim lütfen. İşte bakın arkadaşlar. Işığımızı hemen alıyorum. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şunlar su kanallarıdır. Ve bu su kanalları antifriz olmadığından dolayı çürüme yapıyor. Ne yapıyor? Bu sefer piston tepesine kadar ulaşıyor. Kanal silindir kapak contasına kadar ulaşıyor. Ve aynısı mesela şurada da mevcut. Bakın burada da var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O yüzden ne yapıyoruz? Bu silindir kapağını tekrardan kullanamıyorsunuz. Ya da işte kaynak yaptırıyorsunuz vesaire. Bu da garanti olmuyor. Tamam, geri duralım. Ve aynı şekilde blok yüzeyinde kontrol etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar, antifrizin ömrü normal şartlarda 4 yıldır. Eğer bir araçta antifriz var ise, eksi 21 derecenin üstünde ise. Zaten antifriz ne zaman değişir? Ancak trigger setinden trigger setine. Çünkü niye? Trigger seti değişirken devirden de değişmek zorunda kalıyorsunuz. Ve bu yüzden antifrizi de değiştiriyorsunuz. Arkadaşlar, bu konuya lütfen dikkat edelim. Araç alırken özellikle antifrizinizi kontrol ettirin. Üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Antifrizin önemi çoktur ve hiç kimsenin bu durumu yaşamasını istemem. Çünkü gerçekten masraflı bir işlem. Ve değerli arkadaşlar, bugünkü durumumuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Fiesta servisinden herkese selamlar ve saygılar. Fiesta servisimiz Ataşehir Ferhatpaşa bölgesindedir. Artı Facebook'ta Fiesta Dostluk Kulübü grubumuz vardır. Buraya da girmenizi tavsiye ederim. Ve YouTube kanalından bizleri de takip etmeyi, oradan yorum yazarsanız cevaplamayı da oradan cevaplıyoruz da. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.